Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere bu kişiyi tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayabiliriz. İlk önce şurada bir tane toz bir flash var. Sonra yani hemen bunun yanında bir stres çarkım var. Bunun fiyatı, ben bunu hatırlamıyorum. Rokom var burada. Bir saniye. Şöyle Rokom var. Şeker yani. Sonra burada bir tane küçüklük resmim var. Hamur oyunuyla oynuyorum. Şurada. Sonra bir kutu var. Şu şekilde. Kutunun içindekilerini sizlere hemen gösteriyorum. Kendim hazırladığım bir tane bilekliğim var. <clears throat> Sonra bir tane yüzük var. Soyluğunu çok seviyorum. Kazağı bile var bende. Sonra şöyle tokalar koptuğu bir şey işte, şöyle bir şapka. Sonra bir tane bileklik var burada. Şöyle burada yıldızı var. Burada da bir tane surat var. Burada bir tane daha bileklik var. Küçüklüğümden, özür dilerim. Şöyle adım yazıyor, Zehra. Sonra evet, bu kadardı bunun içi. Hemen içine koyalım. Bu arada bir şey daha buldum içinden. Şöyle tekli bir bileklik. Bunu arkadaşım yaptı bana. Ben de onu bir anahtarlık yapmıştım ama o bizde unutuldu. İsmini vermeyeceğim. Belki kızar falan. Ondan. Evet. Yani şu şekilde. Sonra bunun arkasında su var. Ben bazen geceleri burada yatıyorum hava sıcak olunca. Ve buraya kadar içmişim. Kaldı. Evet, boşver. Arkasında bir tane peçete var. Mendil. <clears throat> Şöyle kelebekli. Şu şekilde bir tane. 10 tane varmış içinde. 3 katlı Dia'nın ultra yumuşağı. Sonra şu arkalarda aslında benim daha çok makyajım var ama bu masada bulunmuyor. Yani bu masada elimin altında bulunan şeyler var aslında. Yani her gün kullandığım şeyler. Mesela bunlar. Peçete, bunlar gece kullanıyorum. Bu benim resmim. O öylesine koydum. Bilgisayara bakarken işte bunu kullanıyorum.
Şarkı dinlerken. Ondan yani bütün makyajlarım burada değil. İşte burada bir tane rujum var. Bunu isterseniz inceleyebiliriz. Şu şekilde. Sonra böyle bir ruj var. Böyle. Böyle bir parfüm var. Baby Lips var. Elektro serisini daha almamışım. Sonra şurada arkada tokalar var. Şirinim var. Bu şirini bedavaya almıştım. Burger King'den, yemek yerinden. Sonra EOS'um var. EOS çok güzel. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle EOS'um. Süreyim. Evet. Gerçekten de çok nemlendiriyor. Arkadaşlar şöyle yerine koyabiliriz. 5 tane kalem var. Bunun fiyatı 5 liraydı. Gebze'den aldım ben bunu. Ama her yerde bulunuyor. Yani Karnaş'ta pek zor bulabilirsiniz tek. Bu da böyle bir ışıklı elma. Şöyle sarıya döndü. Aslında bu şimdiki mor ama siz mavi görüyorsunuz. Yani şöyle turuncu. Evet, yine pembe dönüştüm. Evet, bu masam bu kadar da. Altta da şeyler var. İşte bunlar göstermeyeceğim çünkü dağınık olduğu için. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.